Rahatsızlığım nedeniyle bana dua edebilir misiniz?
Allah şifa versin inşallah. Hem maddi hem manevi hastalıklarına, hastalıklarımıza şifa versin inşallah. Allah bizi hastalıklarla meşgul ettirmesin inşallah. Bizi zikriyle meşgul ettirsin. Bizi kendi yolunda hizmetle meşgul ettirsin. Yolunda, sirat-i müstakimde Allah'a koşmakla bizi meşgul ettirsin inşallah.
Amin. Efendim Çınar'dan Yakup, bayan ve erkeğin birlikte, birlikte çalıştığı bir ortamda nasıl durmamız gerekiyor?
Evet. Hikmetle bakması gerekir, gönlüyle bakması gerekir, nefsiyle değil. Arzuları, istekleriyle değil. Eğer insana insan olarak, kul olarak bakarsak, hikmetle bakmış oluruz. Allah'ın kulları üzerindeki muradını düşünürsek, hikmetle bakmış oluruz. Hikmetle baktığımızda asla kadın, erkek fark etmez. Oraya nefis karışmaz. Oradaki hikmeti görür. Yapılanları görür. Şeytanın yaptığı hileleri görür. Seyreder onu. Şeytan nasıl tuzağa düşürmeye çalışır? Nasıl başkalarını kullanarak evet, zarar verme, vermeye çalışır. Erkeği kullanıp kadına zarar vermeye çalışır. Kadını kullanıp erkeğe zarar vermek, vermeye çalışır. Zarar derken Allah'tan alıkoymaya çalışır. Nefsiyle, arzularıyla, istekleriyle meşgul ettirmeye çalışır. Evet, buna bakıp, hikmetle bakıp bunu görmeye başladığında zaten huzurda olmuş olur, Allah'ın huzurunda olmuş olur. Allah'ın huzurunda olduğunu da unutmamış olur. Dolayısıyla zikir halinde olur. Allah ile beraber olur. Bu durumda insanları da, nefsi de, şeytanı da anlamış ve tanımış olur. Peyderpey anlar ve tanır. Evet, hikmetle bakmak gerekir.
Efendim Taha Saygın İzmir'den sizi severek dinliyoruz. Dinliyor, sohbetlerinizi kaçırmamaya çalışıyorum. Gönül itibariyle size yakın, size karşı yakınlık hissediyorum ama her anda gönül halimizi iletemiyor ve hangi halde olduğumuzu tam olarak anlayamıyoruz. Zahiri olarak aynı yerlerde olmamak, sadece sohbetleri dinlemek ve gönül itibariyle beraber olmak nefis mertebelerini geçmeye yeterli midir? Yani bu şekilde vuslat yolculuğunu vuslat yolculuğu tamamlanır mı diye sormuş efendim.
Evet. Çok önemli bir soru. Bütün kardeşlerimize lazım ve gerekli olan bir soru. Özellikle uzaktaki kardeşlerimize, ister başka şehirlerde olsun, ister başka ülkelerde olsun, ister dünyanın öbür ucunda olsun, hepsine lazım olan bir cevap gerekir buna. Cevap evet, yeterlidir. Sohbetleri dinlemesi, dinlerken gönlünü açıp bizimle beraber olması gerçek bir beraberliktir.
Yani taklidi bir beraberlik değil, gerçek bir beraberliktir. Maneviyat böyle bir şeydir. Nasıl ki namaza durduğumuzda ben miraçtayım, Rabbini, beni yaratan Rabbimin huzurundayım dediğimizde, Rabbimizin huzurundaysak, ruh oradaysa, aynı şekilde dinlerken de, evet ben mürşidimi dinliyorum dediğinde, hocamı dinliyorum dediğinde, gönlünü açtığında manevi olarak onunla beraber olmuş olur, onunla beraberdir. Evet, hocam söylemişti. Bazı kardeşlerimiz, dervişlerimiz vardır dedi. <clears throat> Bizden çok uzaktalar, zahiri olarak başka memleketlerde, şehirdedirler. Ama her an dizimizin dibindedirler. Öyleleri de var ki dizimizin dibindedirler, buradadırlar ama başka yerdedirler. Mesela dizinin dibindedir ama gönlü başka yerdedir. Bu durumda o manevi beraberlik olmadı, olmamış demektir. Mesele manevi beraberliktir. Onun için ne diyoruz? Kulunu kendisine davet eden Allah'tır. Kulunu kendine çeken Allah'tır. Ruh Rabbine cezbolmuştur zaten. Mürşid-i Kamil'in işi aradaki o perdeyi kaldırıp onun o cezbedişi, cezbe, cezbe halini açığa çıkarmaktır. Perdeyi kaldırınca öyle oluyor zaten. Onun için o gönül beraberliği olunca onunla beraber de yürümüş oluyor. İşi yapan, yaptıran Allah'tır. Evet, Allah bir vesileyle yapıyor ama işi Allah yapıyor. Asla bunu unutmuyoruz. Evet, dünyanın öbür ucunda da olsa, ne kadar uzak olursa olsun, gönül itibariyle beraber olduğunda, dinlediğinde, anlamaya çalıştığında, gerekeni yapmaya çalıştığında, evet, yolculuk hızla devam eder ve vuslat gerçekleşir. Kul Allah'a vasıl olur.
Efendim Ayten Öz, selamlar, iyi yayınlar.
Aleykümselam.
Hocamıza sorum, tahiyyatu, ettehiyyatu duasını okuyoruz. Bazı hocalar duadaki Esselamu aleyke yerine Esselamu aleyn nebi diye okuyun diyor. Çünkü karşı, karşınızda peygamber yok, şirke düşersiniz diyor. Ey nebi demeyin, selam nebiye olsun deyin diyorlar. Hocamızdan ricam duanın hikmetini ve aleyke veya aleyne, aleyn nebi diye okursak bir fark olur mu? Teşekkürler, iyi yayınlar demiş.
Evet. Hiçbir fark olmaz ama aleyke demek daha doğrudur. Evet, aleyke demek daha doğrudur. Neden? Eğer bazı alimler bunu söylediyse cehaletinden söylemiş. Alim demek doğru değildir.
Resulullah Efendimiz eğer bir beşer gibi görülürse, görülüyorsa o zaman söylediği doğru olmuş olur. Evet, o bir beşerdir ama Allah'ın Resulüdür. Allah'ın Nebisidir.
Televizyonunuzun birinci yıl dönümünü tebrik ederiz.
Allah'ın ilk yarattığı nurdur.
Sohbetlerinizi severek izliyoruz.
Hakikati Muhammediye Allah'ın ilk yarattığı nurdur.
Diyar T V yeni yaşıyla birlikte içerik ve biçim bakımından güzelleşmeye ve zenginleşmeye devam ediyor.
Bununla beraber
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
eğer Allah ona
Kız çocuklarının okuması ne kadar doğrudur?
peygamberlik, nübüvvet vazifesini vermişse, kendi ümmetiyle beraber olma vazifesini de, yetkisini de vermiştir.
Tahiyyat duasında Esselamu aleyke yerine Esselamu aleyn nebi diye okunmamız isteniyor.
Biri selavat getirdiğinde Resulullah Efendimiz selamını alır mı?
Ey Nebi dersek namazdayken şirke düşeceğimiz söyleniyor.
Alır.
Bu bilgi ne kadar doğrudur?
Bunu anlamayanlar şöyle bir tabirde yaptılar.
Derviş mürşidinden zahiri olarak uzakta olmasından dolayı sadece sohbetleri dinleyip gönül beraberliği kurarsa vuslat yolculuğunu tamamlayabilir mi?
İşte selamınız bana kabirde takdim edilir, ben de selamınızı alırım. Kendisi gibi biri gibi görüyor. Bu böyle değil. Kul, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğinde Resulullah Efendimiz o selamı o anda onunla alır.
Bayan ve erkeğin birlikte çalıştığı bir ortamda nasıl durmamız gerekir?
Her bir ümmetini tek tek bilir ve tanır. Evet, gerçi buna da böyle e, zahiri şeyleri uydurdular, öyle değil. Eğer ona iman etmişse, onun güzelliği onda tecelli etmiştir. Onun imanı onda tecelli etmiştir. Ruhlar birbirini tanır. Evet, aleyke demesi doğrudur. Ee, hiçbir şekilde şirk olmaz. O zaman selavat getirmek de şirk olsun. Böyle e, kendi kendimize din üretmek doğru değildir. Onun için aleyke de diyebilir, aleyna da diyebilir, aleyhine de diyebilir. Ama kul bilmelidir ki, kul kendini tanımayınca bunu böyle zannediyor. Ben Resulullah Efendimizin huzurundayım dediğinde oradadır. Onun huzurundadır. Miraçtayım, arştayım dediğimde oradadır. Dediğimizde oradayız. Ben kilisedeyim dediğimizde de oradayız. Ben meyhanedeyim, de, acaba meyhanedeki arkadaşlarım ne yapıyor deyip gönlümüz oraya kaydığında da meyhanedeyiz. Evet, gönlümüz neredeyse biz oradayız. Onunla beraberiz. Bunun için Resulullah Efendimiz anlatıyordu aleyhissalatü vesselam. Bir kul Hazreti İbrahim'in makamıyla Kabe arasında yetmiş sene ibadet yaptı. Geçmişteki ümmetten biri ibadet yaptı. Sonra öldüğünde bunu Cebrail Aleyhisselam haber veriyor ona. Kutsi hadistir bu. Öldüğünde e, bir de baktı ki Hiç de böyle ibadet ehli olmayan günahkar, fasık insanlarla beraberdir. Diyor kul dedi ki, ya Rabbi ben dünyadayken bu kadar ibadet yaptım. yetmiş sene boyunca Hazreti İbrahim'in makamıyla Kabe'nin önünde ibadet yaptım. Ben bunlardan değilim. Allah buyurdu ki doğru söylüyorsun. Orada ibadet yaptın ama senin gönlün orada değildi. Sen, senin gönlün bunlarla beraberdi. Onun için bugün de bunlarla berabersin. Sen Kabe'de duruyordun. Gönlün orada olduğu için sen oradaydın. Seni orada kabul ediyorum. Evet, Allah bizi öyle kabul eder. Namaza durduğumuzda da bizi miraç, ben miraçtayım dediğinde, dediğimizde Allah bizi miraçta kabul ediyor ve oradayız. Bu ruhun özelliğidir.
Efendim, Denizli'den bir izleyicimiz kız çocuklarının okuması, okunması ne kadar doğrudur diye sormuş efendim.
Allah her neyi nereye koymuşsa, o orada olursa ona onun hakkını teslim etmiş oluruz. Onu oraya koymazsak, orada görmezsek ona zulmetmiş oluruz. Dolayısıyla zalimlerden olmuş oluruz. İnsan deyince insanı Allah'ın koyduğu yerde görmezsek, nereye koydu Allah insanı? Hazreti insan. Allah'ın yer, sen benim yeryüzündeki halifemsin. Sen beni temsil ediyorsun. Seni kendime veli edindim. Güzelliğim, sıfatlarım, isimlerim üzerinde görünsün diye seni yarattım. Seni cennet için yarattım. Hazreti insan olman için yarattım. Dolayısıyla sana düşen de bana dost gibi durmaktır, yaşamaktır, bana ayna olmaktır, bana halife olmaktır, benim güzelliğimi üzerinde göstermektir. Buyurdu mu? İnsan budur. O zaman biz de insana bakarken böyle bakmamız gerekir. Yok bu etten kemikte bir varlıktır, yok bu işte böylesine mevki, makam sahibidir. İnsanı mevkisiyle, makamıyla, malıyla veya başka bir şeyle ölçersek ona zulmetmiş oluruz. Önce ona insan olarak, Hazreti insan olarak bakmamız gerekir. Onun için kadın ayrı, erkek ayrıdır. Fıtratları ayrıdır, yaratılışları farklıdır. Ama birbirini tamamlayan bir ikilidir. Ne erkeksiz dünya hayatı olur, ne de kadınsız. Bütün dünyadakiler sadece erkek olsa bir tanesi artar mı? Artmaz. Hepsi kadın olsa artar mı? Gene artmaz. Çoğalmaz. Aynı şekilde hayatı yaşarken de birbirini tamamlamaları gerekir. Bir bütünün iki yarısı gibi. Gönülleri birbirinin yanında sükun bulsun diye, huzur bulsun diye, aile olsunlar diye, Allah'ın isimleri orada tecelli etsin diye.
Allah kadını erkekten güç itibariyle, kuvvet itibariyle bir derece eksik yaratmış. Erkeği bir derece kadından güç itibariyle üstün yaratmıştır. Güç itibariyle. Ama rahmet itibariyle kadın erkekten bir derece üstündür. Zarafet itibariyle bir derece üstündür. Nezaket itibariyle bir derece üstündür. Erkeğin gücü, bir derece gücü üstün olduğu için çalışmaya müsait olan da erkektir. Kadının zarafeti evet, bir derece üstün olduğu için eğer çalışırsa zarafeti bozulur. Tıpkı bir çiçek gibi, bir gül gibi. Nasıl ki böyle en ufak bir zarar gördüğünde hemen soluyorsa, hemen o gülün fıtratı bozuluyorsa, evet, kadının çalışması da onun fıtratını bozuyor. Ona emredilmemesi gerekir. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap, şunu niye şöyle yaptın, bunu niye böyle yaptın denmemesi gerekir. Allah onu ana olarak yaratmış. Kulunu evet, dünyaya gönderirken ona teslim ediyor. Onun rahmine teslim ediyor. Sonra onun rahmetine teslim ediyor. Merhametine teslim ediyor. Onun için söylüyoruz, bir ana bir ömür çocuğuna bakabiliyor ama babaya iki saat çocuğu teslim et, isyan eder. Gücü buna yetmez. Neden? Çünkü evet, kadının özelliği, fıtratındaki özelliğidir bu. Allah onu kuluna muallim olsun diye, kulunu yetiştirsin diye, büyütsün diye, eğitsin diye, onu Hazreti insan olarak yetiştirsin diye yaratmış. Özelliği bu. Şimdi onu alıp götürüp çalıştıralım. Bu durumda analık vazifesini yapamaz. Aynı şekilde o fıtratındaki nezaket, naziklik, güzellik, o zarafeti bozmuş, lekelemiş oluruz. Bu doğru değil. Bu kadına zulüm. Allah'ın koyduğu yerden ayırdın, sen çalış dedin. Sen para kazan dedin. Para kazanmak erkeğin işi. Erkeğin işini alıp ona yüklü, yüklüyor, ona yük taşıttırıyorsun. Ona hizmet ettiriyorsun. Bu doğru değil.
Efendim Hüseyin Gürçınar, yeni yaşınızla birlikte kanalımız içerik ve biçim bakımından güzelleşmeye ve zenginleşmeye devam ediyor. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Mürşidimiz bize Zülkarneyn aleyhisselam hakkında biraz bilgi verebilir mi? Allah'ın rahmeti üzerinize olsun demiş efendim.
Allah razı olsun. Kanalımız inşallah gün geçtikçe daha da güzelleşir. Allah imkan verdikçe, şartlar, imkanlar el verdikçe daha da güzelleşecek inşallah.
İnşallah.
Güzel olan Allah'a davettir. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Allah'a davet edenden, ben Allah'a teslim oldum diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Eğer kanalımızda Allah'a davet ediliyorsa, Allah'a teslim olunmaya davet ediyorsa, daha güzel ne olabilir? Aynı şekilde eğer şeytana davet ediliyorsa, nefse davet ediliyorsa, ondan daha kötü, daha çirkin, daha tehlikeli ne olabilir? Onun için dostumuzu, düşmanımızı mutlaka anlamamız gerekir. Düşman ne buyurdu ayet-i kerimede Allah? Şeytan, sizin onu görmediğiniz yerden o sizi görüyor. Dolayısıyla sizin onu görmediğiniz yerden evet, size saldırıyor. Size düşmanlık yapıyor. Nereden saldırıyor? Televizyondan saldırıyor. Diziden saldırıyor. Başka programlardan saldırıyor. Allah'tan başka tarafa davet ediyor. Gönlü başka şeylerle meşgul ediyor. Evet, bu düşmanın aleti demektir. Alet aynı alet ama düşman onu kullanıyor. Biz de onun tuzağına düşüyoruz. Biz de düşmanın sevdiğini, bizim için sevdiğini tercih ettiğini tercih etmiş oluyoruz. Ama eğer Allah'a davet ediliyorsa, orada Rabbimizi tanıyorsak, Rabbimizi seviyorsak orada, o da dostun kanalıdır. Dostun odur. Ne buyurmuştu ee, Hazreti Ali Efendimiz? Evet, dost, sen Allah'ı zikrettikçe sana yardım eden, sen onu unutunca da sana hatırlatandır. Düşman da tam bunun tersidir. Sana Allah'ı unutturuyor. Seni Allah'ın zikrinden, Allah'tan alıkoyuyor. Evet, bu da düşman. O düşmanın işi yani. Evet, Allah imkan verdikçe inşallah daha da bir faydalı olur, daha da bir güzelleşir, Allah'a davet eder. Kardeşimiz Zülkarneyn'i sormuştu. Evet, Zülkarneyn Allah'ın Resulü. Bununla beraber kardeşimiz eğer Kehf suresini okursa zaten e, Tefsir-ül Kur'an, Hikmetül Beyan sohbetlerimiz vardır. Onu dinlerlerse Kehf suresini inşallah orada e, yeteri kadar bir bilgi, bir malumat da vardır.